Merhaba, sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben WoW deniyordum ya. Heh. Arkadaşlar benim kardeşim var. Birleştik.
Bakın.
Oynuyoruz.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Sizde koronavirüs var mı? Mesela. Sizde Brawl Stars yani yakınlarda arkadaşınız varsa kesinlikle gitmeyin. Çünkü onların korona oldukları belli olmaz arkadaşlar.
Evet. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar hadi bakalım. Arkadaşlar başlıyorum. Şu an çok zor bir şey yani.
Biraz zor.
Biraz zor yani. Bütün bölümleri nasıl adam almamız şey biraz zor değil mi?
Anam ben nereye gidemiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim aynısını almış adam. Öldürdü beni. Arkadaşlar.
Neyse doğdurmuşum ben.
Çok zor.
Koş.
Arkadaşlar özel gücüm geldi. İşte bir kere gelmişti.
Aa. Gel buraya. Allah'ım. Abi yanlış yere sıktım Allah aşkına.
Arkadaşlar hep yeniyorum artık.
Lan. Arkadaşlar şu seri yenmem lazım. Kardeşim de dalıyor ona, ben de dalıyorum.
Gel lan. Arkadaşlar biraz zor gibi gözüküyor. Bazılarından kaybediyoruz biz.
Ben elmas kapmaca hiç iyi değil. Söyleyeyim.
Ben de arkadaşlar şey diyorum. Arkadaşlar elmas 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 elmas.
Vurdum çocuğu. Lan! Allah'ım. Anam. Cansız Bey geldi.
Arkadaşlar şu an özel gücüm gelmişti, kullanamadım. Şimdi kullanıyorum. Oo, arkadaşlar iyiydi. Aa, arkadaşlar altın altın buldum.
E, arkadaşlar. Kardeşim elmas kapmacanın elmasına altın diyor. <gasps> Sanki altın kapmaca.
Evet arkadaşlar. Elması altın. Ben bir adam seçeceğim, çok sinirliyim şu an yani. Abi sen de bir adam seç istiyorsan. Şimdi seçmiyorum.
Hadi
Ben arkadaşlar bunu alıyorum.
hazır ol.
Hazırım.
Hazır.
Hazır.
Bas hazır.
Arkadaşlar. Dur.
şu an.
Koş koş koş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim buradan.
Ne ne ne?
Arkadaşlar geliyorum abi, geliyorum abi, geliyorum abi. Abi. Arkadaşlar bu arada oynayan bu benim abim. Abi bence bir plan yapalım arkadaşlar. Abim beni korursa ben de kaleye gelenleri saldırayım.
Tamam.
Olur mu? Bence. Bence de olur arkadaşlar. Ben adam seç.
Ben de oyun kasıyor söyleyeyim.
Evet arkadaşlar ben hiç kasmıyorum şu an. Abimin aldığı şunu alacağım arkadaşlar. <laughs> Abim ayı çağırmayı aldı.
Ama çağıracağım.
Başlasın arkadaşlar.
Kalemizin parçası.
Evet.
Bir parçası.
Şimdi planımızı kurduk abi. Ben arkada olayım. Kaleye gelenleri ben öldüreyim. Şu an ben gidiyorum arkaya, tamam. Mesela burada durdum. Birisi geldi, ben onu öldürüyorum. Öldür, öldür, öldür. Arkada abi öldüm. Ya hayır, ben paramı alma.
O puanlar para değil ama.
Ne?
Onlar güç puanı.
Aa, ama ya.
Allah. Bir takımın annesine daldım. <laughs>
Bir takımın annesine mi?
Evet.
Arkadaşlar saçmalıyor yine abi.
<laughs> Evet onlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar kaleye geliyorlar.
Allah.
Arkadaşlar ya.
Allah gelmeyin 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 gelmeyin.
Abi ya. Abi bak seni öldüreceğim. Çok çok kalenin yanına gel. İşte abim kalenin yanına gelmediği için kaybetti tabii. Ne yapayım var? Evet, saçmalık. Sonra başka adam seç. Ben de seç.
Ben de oyun niye kasıyor?
Benim
Kardeşim ben bekle. Ben oyuna yeniden gireceğim arkadaşlar. Bir bakalım şuna. Bir saniye. Oyuna yeniden girdim.
arkadaşlar ya. Abimin bu kadar adamı yok. Biliyor musunuz? Bu kadar mı adamı? Ha? Kaç tane? Bu kadar mı?
Bunları aldım. Bunu, bunu alamadım. İkisi, üçünü de aldım. Bunların ikisini alabildim. Ee, eskiden bende mesela bu vardı. Sonra bu vardı. Sonra şu o vardı. Öyle.
Arkadaşlar abi bak şey. Ben yine bunu alacağım. En iyisi bu. Oo abim şah okçu almış, başlasın. Hazırım.
Şahane.
Snotel. Öyle otel mi olur lan? Snotel adında.
Abi diğerinde bir, bir şey seçelim mi bir dünya? Hani değişik dünyalara gidelim.
He tamam.
Ona gidelim.
Tamam. Onun için
Benim, benim özel gücümle ama o geliyor. Gidebilirim. Değil mi? Sen de bunu alman lazım.
onun özel gücü kendi, kendi kendine doluyor.
Evet.
Çünkü yuvarlanması lazım bir sürü. Lan bir gidiyor birisi geliyor. Pıgı'ymış adı, Pıgı. Pıgı ne lan?
Aa, abi merhaba. Lan siz benim gibi benim alanlarımı aldınız lan. Abi seninkini de almış.
Hı.
Aynısını seninkini almış Şahin okçu.
Hı.
Bak bak bak. Gördün.
Mayın koydum gizli, çok gizli. Oh, hadi gelin gelin. Kardeşim. Bum.
Aa.
Bum. Allah. Dalga geçme.
Abi şimdi değişik dünyalara gidelim.
Ama onun için soygun seçeceğiz ya da elmas kapmaca.
Hadi.
Hmm.
Değişik dünya, değişik değişik.
Ben pazara gidiyorum. Ben pazardan gelene kadar dedenizi götüreyim.
Seçtim.
Tamam.
Gel. Diyor. Bütün diyor. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Anne o, o videoyu silersek bir daha çekeceğiz.
Tamam ben gideceğim.